Merhabalar. Şimdi perdelerimi nasıl yıkadığımı anlatacağım. Tül perdem aslında çok da pis sayılmaz. Ama şu uçları birazcık yerlere değdiği için biraz sararmış. Şimdi makinemin içine atacağım. İçerisine bir tane bulaşık makinesi tableti koyuyorum şöyle arkaya doğru. Deterjan gözüne de yumuşatıcısını ve deterjanını koydum. Şöyle bir kaşık kadar da karbonat koyuyorum. Bilmiyorum, lekeleri çözdüğünü düşünüyorum. 600 devirde 2 kilogrammış içine koydum. 43 dakikada ve 30 derecede yıkamaya başlıyorum şimdi. Böyle birkaçını takmadım göstereyim diye size. Tertemiz, içi de dışı da hiçbir kir, toz veya leke kalmıyor. Şöyle ıslak direkt makineden çıkardım ve hemen taktım. Güneşliği de aynı şekilde öyle yapmıştım. Siz de bu şekilde isterseniz yıkayabilirsiniz perdelerinizi. Gerçekten çok temiz ve güzel oluyor. Fonları da yıkadım. Onları da taktım üzerine. Fonları da 30 derecede yıkadım ama minik bir hata yapmışım bunları takarken. Bunun diğer tarafta, diğerinin bu tarafta olması gerekiyordu. Şu üstteki pilelerin de içe içe bakması gerekiyordu. Sonradan fark ettim. Ama olsun. Değiştirmeyeceğim. Hiç uğraşamam.